Evet, aynı kaldığımız yerdeyiz. Bugün tutuklanacağız. Hadi hemen Chats'a girelim. Chats'a basıyoruz. WANTEDLEVELUP deyince iki yıldızın geliyor. Bu Yunus arabasını alıyoruz. Tutuklanınca tüm weaponlarınız bakalım ne olacak. Bak şimdi busted yazdı burada. Bakın arkadaşlar. Şimdi burada bilgimiz var. When you have a wanted level diyor. The local police diyor. Gitti. Burada bir sürü yazılar var. Tutuklanınca ne oluyormuş onu göreceğiz şimdi. If you are arrested by law enforcement, you will be put other login. The officers will. Bakın arkadaşlar, tüm weaponların kayboluyor. Tutuklanınca tüm weaponların kayboluyormuş. Anlamadım. Tutuklanırsanız tüm weaponlarınız kaybolurmuş. Yani bu pilim de azalıyor. Tutuklandığınız anda ve tekrar weapon almanız için benim weapons V2'ye basın ve buradan tüm weaponlarınızı geri alabilirsiniz. Bomba alırsınız, bunu alırsınız. Molotov aldık şimdi. Tüm weaponlarınızı kaybettiniz. RPG'yi de alın. Bu kontrollü patlamayı da alın. İşte weaponlarınızı tekrardan geri alırsınız. Şimdi evime gidiyorum. İşte evime geldim. Burası benim evim. Ve bu eve giriyoruz. Artık tüm weaponlarımızı geri aldık. Tutuklanınca böyle olurmuş. Hadi. Lütfen kanalımıza abone olun. Bildirimleri açın ve daha çok GTA San Andreas videosu gelsin. Burada durdurmak zamanı.